Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sekiz ay ve üstü miniklerimiz için havuçlu pankek yapıyoruz. Malzemelerimiz bir küçük havuç, rendenin en ince kısmıyla rendeliyoruz. Bir yumurta, eğer bebeğiniz bir yaşından küçükse sadece yumurta sarısı kullanıyorsunuz. Bir su bardağı süt, yine bebeğiniz bir yaşından küçükse bir su bardağı su kullanıyorsunuz. üç yemek kaşığı tam buğday unu, tam buğday ununuz yoksa normal un da kullanabilirsiniz. Bir adet dövülmüş ceviz. Evet, öncelikle e, tavama biraz tereyağı aldım ve tereyağımı eritip havuçlarımı hafif pişireceğim. Çünkü e, pişirmezsem havuçlar çiğ kalır pankekin içinde. O nedenle önceden havuçlarımı biraz soteliyorum. Evet, şimdi havuçlu pankekimizi yapmaya başlıyoruz. Öncelikle yumurtamızı Batı kasemize alıyor. Yine bugün bana yardım ediyor Batı, değil mi Batı? Hadi karıştır anneciğim yumurtayı. Dediğim gibi başta da eğer bebeğiniz bir yaş altıysa sadece yumurta sarısını ekliyorsunuz. Evet, yumurtamızı karıştırdık. Şimdi havuçlarımızı biraz tereyağında sotelemiştik. Havuçlarımızı ilave ediyoruz. Karıştır anneciğim. Sütümüzü ilave et. Evet. Evet, Allah Allah. Evet, hepsini dök, hepsini dök. Onu da dök. Tamam. Evet, karıştır. Unumuzu da katalım. Evet, harikasın. Hafif hafif karıştır. Hafif hafif, yavaş, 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 yavaş. Yavaş, yavaş. Yavaş yavaş karıştır. Cevizi de kat. Bravo sana. Harikasın. Şimdi güzelce ne karıştır anneciğim. Bravo. Çok güzel oldu. Tamam. Teşekkür ederim Batı. Eline sağlık. Harikasın.
Hey.
Evet. Hey, bravo. Şimdi Batı bunu afiyetle yiyecek pişince. Evet, pankek karışımımız hazır. Şimdi tavamı ısıtıp pankeklerimi pişirmeye başlıyorum. Evet, tavamı iyice ısıttım. Şimdi şöyle birer kaşık alıp tavama yerleştiriyorum.
Ve havuçlu pankeklerimiz hazır. Mutlaka deneyin, minikler bayılacak benden söylemesi. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.